Herkese merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizlerle Kurt Games'lerdeyim arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar e, Survivor Games oynuyoruz. Bir Azat iki mapindeyiz. Benim rotam nerede? Şurası. Benim rotam. Abi ben rotamı, Allah! Drop girdi. Hiçbir şey alamadım. Ha, rotam benim burada. Öldürme. Kılıcı yok değil mi bunun? Biz sana aboneyiz. <laughs> Aynen oğlum ya. Efe benim sesimi bozdu. Şöyle. Evet de ben bir şey soracağım. İyi bakayım. Değilim. Hayalleri kırıldı çocuğun. İbo diye mutlu olmuştu. Burahayız biz. İm Inventory düzenli mi style? Oğlum gittiğinde ne öldü? Oh maşallah.
Ba- Baba televizyonun sesini kıs. Bakta kaldım. Abi video sırasında. Ama ben bu videoyu atarım abi ya. Ç- çıkarsa atarım. Allah, envanteri mahvettim. Envanter patladı. Boş ver onu. Allah, adam geldi. Git. Git, sensiz de mutluyum ben, git. Git. Oo, kesiyorum kesiyorum. Golden apple, golden apple, golden apple, golden apple. Şunu da yiyeceğim, bunu da yiyeceğim. Uf. Ee, bu adam mal. Hadi gel, hadi gel. Oo, kestim. Full iron setim. Oğlum full iron seti adamı kestim. Ben çok proyum. Ama kestim yine de, o da bir şey. Var var. Ne yapacaksın? <gasps> Öyle olsun.
Abi hop. İnşallah video. Ben çok iyi parkur yaparım ama kimse bunu inanmıyor. Suda çünkü, çünkü benim parkurum suda geçiyor. İkili full demir set mi? Eee Allah. Bir kişimin takımı mı yok? Adı ne? Baksana o zaman. İntihar etti. Az önce az önce diyordu. Böyle bir geliş olmaz olsun. Anan diyecek şimdi, göreceksin gününü. Hala deniz. Oğlum ne çok eşyam var benim. Kaç diamond'ım var benim? dokuz tane iron var. üç tane diamond var. Benim hala diamond kılıcım yok. Ben neden bu tarafa gidiyorum? Ben böyle gitmem lazım benim. Video çıkmazsa şey yapacağım abi bunu. Denizin içine bir şeyler oldu. Deniz akşam ne yedin sen? Sen cümlendeki mantar buldun mu? Ben bulamadım. Senin cümlendeki mantık yok. Arkadaşlar ne kadar güzel parkur yapıyorum değil mi? Herkes havada parkur. Benim parkurum ama değişiktir arkadaşlar. Ben suda parkur yaparım. Herkes böyle. Evet orada. Az önce diyordu bir şeyler. Yine anlamsızdı. Belki senden de, sen de anlamsız konuşursan seni anlar. Aha ne oldu? Oğlum ne yaptınız ya? Ay ben bir video... Oğlum hiç, ama bana ne, ben ben bu videoyu atarım yine. Ben bu videoyu yine atarım. Ben bu videoyu atarım abi, hiç umurumda değil. Ne kim ne derse desin. Ben bu kadar adam kesmişim. Ben ne yap? Ben atarım abi. Ölürsem ölürsem de başarısız video olarak atacağım. Ölürsem böyle atacağım. Aha adam. Aha vuruyor. Oha. Vurma. Görürsün gün. Görürsün gün. Ohum var. Ohum var. Ohum var. Ohum var. Oha. Oha makro. Makro oha. Oha bir kalbim var. Golden Apple.
Açın. Açın. Oğlum. Efe. Oğlum Efe, çağrıdan çıkmayın veya birini eklemeyin, tamam mı? Aha deathmatch. Oha. Oha, bu adam onu nasıl kesti? Aha kazanıyorum. G G. Kazandım. Huu. Oğlum bir günde iki video atıyoruz. Kazandım. Kaç F P S oluyorum? Oyun bitti. Kaç? Huu. Kazandım. Bu videonun da sonuna geleyim. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.